Hepinize merhaba arkadaşlar, megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte megaminecraft Survival serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, yeni bölüm nasıl oldu? Bakın kalelere bakın. Kalenin son halini verdik hemen hemen. Ufak tefek düzenlemeler var. Ben size e, kısaca göstereyim ama yağmur da yağıyor. Kış geldi. Evet, bazı yerleri böyle düzenledim. Bakın burada bir e, yol yaptık. Ağacı kırarak yaptık hatta merdiven. Şöyle gideyim. Arkadaşlar daha tam bitmedi. Böyle çit olacak kenarları. Belli yerlerde kuleler yaptım şu şekilde. Kulelere çıkışını göstereyim size. Okçu kuleleri aynı gerçek savaş e, kalesi gibi oldu. Bakın çıkalım buradan daha güzel görelim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Şöyle şöyle bakın kuleler, aydınlatmaları falan eksik. Bazı bak şurada aydınlatma yok galiba. Ona aydınlatma vuracağız şuralara falan. Şöyle köyümüzü komple dolanıyor. Ağaç evimiz dışarıda kaldı tek şöyle. Şurası zaten U gibi oldu. Çiftliğimiz, tarlamız falan. Kocaman bir kalemiz oldu gördüğünüz gibi. Şu en büyük kuleye çıkıp da bakabiliriz. Ben bu bölümde video dışında çok şey yaptım. Kale, bu çok uğraştım şu kale, kaleyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir masraf ettik. Bayağı bir yükselttim duvarları. İlk adı şurada bak çıkış merdiven yeri yaptım. Orası bile bayağı bir uğraştırdı beni. Şöyle merdiven var. Şurada yine e, tam dağın tepesinde daha büyük bir kule var. Hemen ineyim arkadaşlar aşağı. Size büyük kuleye çıkıp oradan bir göstereyim. Bu bölümü bitireyim. Çok uzun şey bir bölüm olmasın. Çünkü çünkü böyle yaptıklarımız e, büyük kale inşaatı. Bir tane videomuz var kaleyle alakalı. O çok izlendi ama bu çok büyük bir kale. Evet, gördüğünüz gibi. Şuralara da aslında ışıklar konulabilir geceleri aydınlık olsun diye. Arkadaşlar bu bölümünde e, nasıl diyeyim size, artık çok şeyler yaptık. Böyle bana yeterli gibi geliyor. Aslında yeni bir Minecraft Survival serisine başlayabilirim. Hatta belki de bu son bölüm olur. Bakın buralara ışık koymamışım. Aslında buralara ışık koymam lazımmış. Eksikliklerimizi görüyoruz. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar bu son bölüm olabilir. Çünkü biraz da sıkıldım bu Survivor serisinden. Siz ne diyorsunuz? Sıkıldınız mı? Bakın kale çok güzel oldu yalnız. Şöyle çok uğraştık, masraf ettik. Belki birkaç bölüm daha çekerim bunda. Birkaç bölüm daha çekebilirim ama yeni bir Minecraft Survivor serisine başlayacağım büyük ihtimal. Bir de en son sürümle başlayacağım. Hatta şöyle diyeyim. Bu bölümü size göstereyim. Bundan sonra bunu oynamayabilirim. Büyük ihtimal oynamam. Şuraya bakın arkadaşlar. Çık çık bitmiyor. Öyle bir kule yapmışım ki. Masraf etmişik. Evet, dediğim gibi bu kulemiz de böyle çık çık bitmiyor. Bulutların üstüne geliyor. Yeni bir Survivor serisine başlayabiliriz. Veya Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi bulut, bulutu gördünüz mü? Şurada bulutlar var. Şöyle bir bakalım. O kadar büyük bu kale, kalemiz. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle. Şunu yapamadık. Eyvah eyvah. C T R L yerine shift'e bastım yanlışlıkla ve öldüm. Gördüğünüz gibi kalemiz, kulemiz bu şekilde. Kalenin bir etrafını, bir etrafını dolaşayım. Üstünde hiçbir şey yok, yine ölebilirim. Bakın öğütücüler burada. Ayrı ayrı böyle kapılar yaptım. Kapıları size göstermedim. Gördüğünüz gibi bunu beğenmedim. Hayvanlar da giriyor. Böyle uğraştım ama şöyle kalenin dışına demir kapı. Kaç. Run. Tun tun tun. Evet arkadaşlar. Şöyle kalemiz. Buraları daha kapı mapı yapmadım. Kalede tam çok uğraştırdı. Dediğim gibi. İlk doğduğum yer burasıydı. Hiç unutmam. Bunları koymuşuk. Buraları da yine bakın eksik yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Buraya yine böyle merdivendir, carttır, curttur bir şeyler yapılabilir. Kalenin şu üstünü geçtim. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç bölüm daha çekebilirim bununla. Mega Minecraft, Mega Minecraft Survival serisi. Evet. Bakın buralarda hep böyle kulelerin çıkışları bakın. Ağaçlar, böcekler. Evet şurayı diyorum. Bakın bu kalenin geçit yeri, gizli kalelere böyle şeyi vardır. Su kaynağı. Lağım giderleri vardır. Oradan savaş zamanında geçim yaparlar, geçiş yaparlar. Aynı onun gibi oldu. Bu da kalenin dağ tepesi. En büyük kulesi. En büyük kulesine de çıkalım. Bakın burada daha çit mit koymamışım gördüğünüz gibi. Aslında buralarda merdiven de koyabilirim böyle. Bakın evet. Şöyle güzel bir görüntüyle sizleri baş başa bırakayım. Çok büyük bir köyümüz, kalemiz. Çok aşırı büyük. Şimdi buraya çıkıyorum arkadaşlar. Yeni Survivor serisini e, Minecraft'ın son sürümünden başlatırım büyük ihtimal. Aha kar yağıyor. Vay, harbi kar yağıyor. Aşağılara gelmiyor ama yukarılara kar yağıyor. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi kalemiz. Onun haricinde kar yağıyor. Şöyle karlara bakalım. Dediğim gibi, dediğim gibi birkaç bölüm daha çekebilirim ama Minecraft Survivor serisini yeni sürümde başlatırım. Böyle bu kadar detaylı şeyler yapmam belki. Daha böyle eğlenceli bir bölüm olabilir. Şöyle gösterdim yine. Hayvan yerleri falan kocaman, işimize yaramıyor. Küçük olsaydı daha iyi olurdu. Hem kalemiz daha küçük olurdu.
Şu tarım yerleri falan çok güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Böyle nizami bir şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi ip gibi tarlalarımız. Çok güzel. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş olalım bu şekilde. Mega Minecraft Survival serisini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.